Almanın tersi.
İngiliz.
<laughs> Hayır. Almak.
<laughs> Allah.
Joshua Kimmich ya. Hayır. İngilizler neden Almanların tersi oluyor? Orayı da anlamadım ben.
Başlat abi süremi.
Başlatıyorum.
Hayranı tarafından vuruldu.
Jimmy Morrison.
<laughs> Hayır. Dört kişiler.
Çok kurtarmış. Gitti uçtu gitti.
Yoldan yürüyorlar hani.
Yol aldı.
Yoldan yürüyorlar albüm kapağında.
He. Albüm kapağı. He, Beatles.
Beatles. Kardeşimin neyi oldu benim yakın zamanlarda?
Bebek.
Bebeği. Kötü bebek.
Chucky.
Evet.
Böyle toplu oynanan bir spor.
Futbol, basketbol, voleybol, handbol.
Elle.
Handbol, voleybol.
Elle. Yo yo, yani elde böyle bir şeyim var.
Bilardo.
Böyle bir aletim var. Aletle oynuyorsun. Ha.
Tenis. Nasıl?
Teniste evet bir tane şeyci.
Raket.
Tenis oyunculardan biri Steffi Graf'ın döneminde yine bir tane.
Steffi Graf. Andre Agassi.
Yok başka bir tane Martin Hingis.
Martina Hingis.
Yine aynı kişinin Kemal Sunal'ın bir tane filminde mesela şey döner yiyorsun mesela.
Kemal Sunal'ın evet.
Dönerde ne var? Döner neyde?
Et var.
Başka dışındaki?
Lavaş var. Ekmek var.
Heh, ekmek. Ekmek için ekmek almaya giriyorlar.
Fırına.
Heh, fırına orada önünde böyle insanlar dizilmiş. Ne deniyor ona? Ekmek.
Ekmek çıktı.
Heh, ekmek çıktı.
6 bildik, 3 ilerliyorum.
Onur hazırsan süreyi başlatıyorum.
Başla Serol Muruk. 6 yapalım en az.
<clears throat> Ne izleriz?
Televizyon, dizi,
Dizi, dizi. Durak dizisi.
Çiçek Taksi,
Çiçek Taksi. Oradan devam ediyorsun. Burada bir arabada giderken ne dinleriz?
radyo, Debriyaj FM,
Radyo. FM. 88 Seul desem ne dersin?
Naim Süleymanoğlu,
Naim Süleymanoğlu. Dur. Yasaklıya bakacağım. Lakap.
Cep Herkülü.
4 bildik. 2 ileri. Evet. Yeşil kartlı sorun geliyor hazırsan.
Gel.
Ülkemizin en önemli tarihi yerlerinden olan Balıklı Göl hangi ilimizdedir?
Bilmiyorum.
Şanlıurfa.
Nost_alji ekibi olarak hazırladığımız Nostalji Bilgi ve Hafıza oyununu tanıtmak için kutuyu açıyorum. Kutunun içerisinde harita, kılavuz, anlatımlı ve anlatımsız soru kartlarımız, süre tutmak için kum saatimiz ve iki tane de piyonumuz mevcut. Yasaklı kelimelerden kaçınarak üstteki kelimeyi anlatmaya çalıştığımız kartlarımızın türü anlatımlı oyun kartları, turuncular. Bir de direkt olarak soru cevap şeklinde ilerleyen 15 saniye süre içerisinde soruya doğru cevap verilmesini gerektiren yeşil soru kartlarımız var. Kum saati başlatıldıktan, süreniz başlatıldıktan sonra en fazla kartı bilmeye çalışıyorsunuz. Üzerinde bir Türkiye haritamız olan oyun düzlemimizi açıyoruz. Piyonlar startta. Turunculardan, turuncu kartlardan her bildiğiniz iki tanesi için bir tane ilerleyebiliyorsunuz harita üzerinde. Bir de soru işaretli noktalar var dikkat ederseniz. Soru işaretli noktaların üzerine geldiğinizde yeşil oyun kartları devreye giriyor. Buradaki olay biraz dramatik aslında. Hani çok iyi giderken sizi geriye de düşürebilir. Neden? Bildiğinizde bir kare ileri giderken soruyu bilemediğinizde iki kare geri gidiyorsunuz. Yani hani bu mesafeyi şu kartlardan 4 tanesiyle alabilirsiniz ancak. Yeşil kartların üzerindeki tüm sorular Türkiye ile alakalı. Türkiye kaynaklı sorular. Yarışırken biraz da bilgilendirmeyi amaçladığımız yeşil kartlarımız. Oyunun hazırlanışı, oynanışı ve kurallarının bulunduğu bir kılavuz hazırlamaya çalıştık. İyi oyunlar.